Metaverse sözlükte meta ve universe kelimelerinin bir bütünü. Yani Türkçe meali öte evren demek. Metaverse bir insanın bir kulaklık veya bir gözlük kullanarak, belki de ileride bambaşka şeyler kullanarak başka insanlarla etkileşim içinde olabileceği ya da kendi kendine özgürce takılabileceği bir evren. Metaverse'te kendi avatarınızı oluşturup konserlere gidebilirsiniz. Sanal mağazalarda kıyafetler deneyebilirsiniz. Bir müsabakayı izlemeye gidebilirsiniz. Ya bu Metaverse'te sadece eğlenceli aktiviteler mi yapabiliyoruz? Hayır. Sanal ofisinizde çalışabilir, hatta ofiste diğer insanlarla karşılaşıp konuşabilirsiniz. Oyun oynayabilirsiniz, müze gezebilirsiniz. Bunları ve daha fazlasını tek başınıza veya arkadaşlarınızla yapabilirsiniz. Ama işin en güzel yanı bunların hepsini üzerinizde en sevdiğiniz pijamanız varken yapabilirsiniz. Metaverse sadece bize birçok şey yapmamızı sağlamıyor, aynı zamanda dünyada var olan neredeyse tüm engelleri kaldırıyor. Örneğin para, ulaşım, hastalık gibi sorunları tamamen kaldırıyor. Bunun yanında bir yere gitmek için saatlerce trafik çekmenize gerek yok. Yollarda sürmenize gerek yok. İnsanlar hayatları boyunca bir yerden bir yere gitmek için ortalama 4,5 yıl araç sürüyor. 3 ayını trafikte geçiriyor. Metaverse sayesinde artık yollarda kaybedecek vaktiniz yok. Çünkü saniyeler içinde gitmek istediğiniz yerdesiniz. He tabi kazandığınız 4,5 yıl ve 3 ay yani 41.520 saat ile ne yapmak istersiniz? E artık onu da siz bilirsiniz. Peki bu anlattığım geleceğe ne kadar yakınız? Gelin size seneye Facebook'un çıkaracağı gözlüğü, pardon, pardon o şirketin adı Meta oldu değil mi? Gelin size seneye Meta'nın çıkarmayı planladığı Cambria VR gözlüğünü tanıtayım. Seneye çıkması planlanan bu gözlük sayesinde artık doğal göz teması kurulabilecek ve yüz ifadeleriniz gerçek zamanlı olarak sanal ortama yansıtılabilecek. Bu şekilde bulunduğunuz sanal evrende insanlar gerçekte olan yüz ifadenizi tam olarak görebilecek. Ve bu VR sayesinde neredeyse yüzünüzün aynısını sanal ortama aktarabileceksiniz. Daha fazla mı gerçeklik istiyorsunuz? O zaman şuna ne dersiniz? Ekranda gördüğünüz gibi gerçek zamanlı olarak masanızda not alabilirken birden fazla ekranı yönetebileceksiniz. Ya da dur dur biraz daha gerçeklik söyleyeyim. Oturma odanızda sanal eğitmenle spor yapabileceksiniz. Biraz daha Metaverse gerçekliğine ne dersiniz? O zaman sizi Nazaré gözlüğüyle tanıştırayım. Bu bir VR gibi değil. Normal alışık olduğumuz gözlük gibi. Ama sizi sanal evrende buluşturabilen bir gözlük. Ve şu anda ekranda gördüğünüz bir bilim kurgu filmine ait değil. Gerçek. Nazaré gözlüğü kullanılırken kaydedilmiş gerçek görüntüler.
Peki video başlığındaki Metaverse ve Web 3.0 ne alaka? Web 3.0 ile Metaverse arasındaki bağlantı ne? Web 3.0 yani semantik web, Metaverse'ün de yaptığı gibi aradaki engelleri ortadan kaldırıyor. Şu an Web 3.0'a geçmiş değiliz ya da ne zaman geçeceğimizi tam olarak bilmiyoruz. Ama Metaverse ile bir diğer bağlantısı, Metaverse bizi Web 3.0'a geçmeye hızlandırabilir. Web 3.0'ı tam anlatmadan önce Web 3.0 teknolojisini düşünmemize olanak sağlayan Web 1.0 ve Web 2.0'dan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Web 1.0'da kişilerin oluşturduğu internet sayfaları vardı ve insanlar sadece bu internet sayfalarındaki kaynakları tüketebiliyordu. Aradan 10 yıl geçti ve Web 2.0 ile sadece tüketmek yerine sayfa açmadan üretebiliyorsunuz. Yani içerik üretmenizi sağlayan platformlar ortaya çıktı. Kısacası Web 1.0 ile bir web sitesi açarak insanlara ulaşmanız sağlandı. Web 2.0 ile de web siteleri açmak yerine platformlarda kullanıcı hesapları açmanız sağlandı. Ama ikisinin de bir ortak özelliği var. Web 1.0 için web sitelerinin barınması gereken bir sunucu lazım. Web 2.0 için de kullanıcı hesaplarınızın barınması gereken bir platform lazım. Yani ikisinin de bir merkeze ihtiyacı var. İkisini de kullanabilmek için bir aracıya ihtiyacınız var. İşte Web 3.0'da bir merkeze ihtiyacınız yok. İnsanlara ulaşmanız için bir platform indirmenize gerek yok. Web 3.0 ile direkt aracı olmadan insanlara ulaşabiliyorsunuz. Web 3.0 ile birine ulaşmanız için bir Instagram hesabınız ya da bir uygulama indirmenize gerek yok. Web 3.0 direkt kendi telefonunuzla ya da bilgisayarınızla bir başka bilgisayara veya telefona direkt olarak aracı olmadan bağlanmanızı sağlıyor. İşte bu mükemmel teknolojiyi kullanabilmek için sadece bağlanmak istemeniz yeterli. Metaverse ve Web 3.0. Gelecek heyecan verici duruyor.